Haklarından birçok kez ayrılık haberi çıkan ancak bu iddiaları her fırsatta yalanlayan Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan çiftinden acı haber geldi. Pınar Altuğ'un evi terk etme haberi sosyal medyayı salladı. Ünlü çift bakın neden boşanıyor. Videoyu izlediğinizde şok olacaksınız. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türk televizyon dünyasının en çok konuşulan çiftlerinden biri olan Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan, yıllardır mutlu evlilikleriyle magazin gündeminde yer alıyordu. Ancak son günlerde ortaya atılan iddialar bu büyük aşkın sona erdiğini öne sürüyor. Çiftin boşandığı, Pınar Altuğ'un evi terk ettiği ve ayrılığın perde arkasında kıskançlık ile aldatma iddialarının olduğu konuşuluyor. Bu büyük aşk nasıl başladı? Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan 2000'li yılların başında tanıştı. O dönemde Pınar Altuğ, Çocuklar Duymasın dizisindeki Meltem rolüyle büyük bir çıkış yapmış ve Türkiye'nin en popüler kadın oyuncularından biri olmuştu. Yağmur Atacan ise genç yaşına rağmen başarılı projelerde yer alıyor, yakışıklılığı ve enerjisiyle dikkat çekiyordu. İkilinin yolları bir davette kesişti ve kısa sürede büyük bir aşk başladı. Ancak aralarındaki 9 yaş farkı magazin basını tarafından sıkça gündeme getirildi. Birçok kişi ilişkinin uzun sürmeyeceğini ve Pınar Altuğ'un daha genç bir erkekle mutlu olamayacağını düşünüyordu. Ancak çift tüm eleştirilere kulaklarını tıkayarak aşklarını dolu dizgin yaşadı. 2008 yılında evlenen Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan mutluluklarını herkese kanıtladı. Düğünlerinde basına verdikleri pozlar, aşk dolu bakışları ve birbirlerine olan sevgileriyle herkesi kendilerine hayran bırakmışlardı. Aynı yıl kızları Su'nun doğumu çiftin evliliklerini daha da güçlü hale getirdi. Ancak her güzel masalın bir sonu olduğu gibi Altuğ ve Atacan çiftinin ilişkisi de sancılı bir sürece girdi. Hatta o zamanlar ilişkiye nasıl başladıklarını anlatan Pınar Altuğ, "Benim soyunma odamdan dınk diye içeri dalıp dudaklarıma yapıştı. Salaklaştım. Merhaba diye gelip çatanak diye öptü. Hala da öpüyor işte" dedi. Boşanma iddiaları gündeme bomba gibi düşerken ayrılığın nedenleri hakkında farklı söylentiler dolaşıyor. Birinci kıskançlık krizleri. Pınar Altuğ, yıllardır televizyon dünyasının en gözde kadınlarından biri oldu. Güçlü ve özgüvenli duruşu hem hayranları hem de iş arkadaşları tarafından takdir edildi. Ancak dedikodulara göre Yağmur Atacan, eşinin sosyal hayatına karşı fazla kıskanç davranıyordu. Altuğ'un setlerde ve iş hayatında erkek arkadaşlarıyla yakın ilişkisi evde sık sık tartışmalara neden oluyordu. Çıkan iddialara göre Yağmur Atacan'ın kıskançlık krizleri son dönemde iyice arttı ve çift artık bu durumu yönetemez hale geldi.
Pınar Altuğ'un bu baskıdan bıktığı ve artık evliliği sürdüremeyeceğine karar verdiği konuşuluyor. İkinci aldatma iddiaları. Bir diğer çarpıcı iddia ise aldatma. Magazin kulislerinde dolaşan söylentilere göre Yağmur Atacan'ın bir süredir gizli bir ilişki yaşadığı ve Pınar Altuğ'un bu durumu öğrendiği söyleniyor. İddiaya göre Altuğ bu olayı öğrendikten sonra büyük bir tartışma yaşandı ve sinirlerine hakim olamayarak evi terk etti. Bu aldatma iddiaları kesinlik kazanmış değil, ancak çiftin uzun süredir yan yana görüntülenmemesi ve sosyal medyada birlikte paylaşımlar yapmamaları bu söylentileri güçlendiriyor. Boşanma haberleri ortaya çıktıktan sonra herkes çiftin bir açıklama yapmasını bekledi. Ancak ne Pınar Altuğ ne de Yağmur Atacan iddialarla ilgili herhangi bir yorumda bulunmadı. Pınar Altuğ sosyal medya hesabından sadece günlük paylaşımlar yapmaya devam ederken Atacan cephesinden de herhangi bir yanıt gelmedi. Çiftin yakın çevresinden gelen bilgilere göre ikili resmi olarak boşanma işlemlerine başlamış durumda. Ancak kızları Su'nun bu süreçten etkilenmemesi için her şeyi sessiz ve sakin bir şekilde yürütmek istedikleri konuşuluyor. Şimdilik boşanma haberleri kesinleşmiş olmasa da çiftin ilişkisini kurtarma ihtimali giderek azalıyor gibi görünüyor. Pınar Altuğ ve Yağmur Atacan, yıllardır sevgi dolu bir aile tablosu çizen bir çift olarak biliniyor. Umarız bu haberler sadece birer söylenti olarak kalır ve sevilen çift yollarını ayırmak zorunda kalmaz. Peki ünlü çift gerçek hayatta kimdir? Gelin hep birlikte göz atalım. Pınar Altuğ, 2 Eylül 1974 doğumlu bir Türk oyuncu ve televizyon sunucusudur. Eğitimine Saint Benoît Fransız Lisesi'nde başlamış ve buradan mezun olmuştur. Mankenlik kariyerine lise yıllarında başlayan Altuğ, henüz 17 yaşındayken babasını kaybetmiştir. Lise eğitimini tamamladıktan sonra İstanbul'da işletme bölümünde eğitimine devam etmiştir. 21 yaşındayken Miss Turkey yarışmasında birinci seçilerek adını geniş kitlelere duyurmuştur. Bu başarısının ardından eğitimine son vererek mankenlik ve sunuculuk kariyerine odaklanmıştır. Sunuculuk kariyerine 1995 yılında magazin programlarında başlayan Altuğ, asıl çıkışını Çocuklar Duymasın adlı dizide canlandırdığı Meltem karakteriyle yapmıştır. Çocuklar Duymasın dizisi Türkiye'de büyük bir izleyici kitlesi tarafından sevilerek izlenmiş ve Altuğ'a büyük bir popülerlik kazandırmıştır. Meltem karakteriyle büyük beğeni toplayan Altuğ, diziyle birlikte birçok büyük firmaya reklam yüzü olmuştur. 2008 yılında Yağmur Atacan ile evlenen Pınar Altuğ, yaş farkı nedeniyle bu evlilik uzun süre medyanın ilgi odağı olmuştur. Altuğ, kariyerine oyunculuk ve sunuculuk alanlarında başarıyla devam etmektedir.
Yağmur Atacan, Yugoslavya göçmeni bir ailenin çocuğudur. Eğitim hayatına Eskişehir'de başladı ve lise eğitimini Üsküdar Anadolu Lisesi'nde tamamladı. Üniversite öğrenimini ise İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümünde bitirdi. Sanata olan ilgisi lise yıllarında başladı. 2002 yılında Cambaz adlı tiyatro oyununda Bebeto karakterini canlandırarak profesyonel oyunculuk kariyerine adım attı. Aynı zamanda müziğe de ilgi duyuyordu ve 2001 yılları arasında Arke ve Hijack gruplarında baterist olarak çalıştı. 2006 yılında TRT'de Ben İstersem adlı programın sunuculuğunu yaptı ve televizyon dünyasında kendini göstermeye başladı. Ancak onu asıl üne kavuşturan proje Doktorlar dizisi oldu. Bu dizideki performansı sayesinde geniş bir hayran kitlesi kazandı ve televizyon dünyasında kalıcı bir isim haline geldi. Yağmur Atacan, 2008 yılında ünlü oyuncu Pınar Altuğ ile hayatını birleştirdi. Aralarındaki 9 yaş farkı o dönem magazin dünyasında çok konuşuldu. Ancak çift tüm eleştirilere rağmen mutlu bir evlilik sürdürdü. 2009 yılında kızları Su dünyaya geldi. Oyunculuğun yanı sıra ticarete de atılan Atacan, otomobil galericiliği yapmaya başladı ve zamanla iş dünyasında da kendini kanıtladı. Şimdilerde oyunculuktan uzak bir hayat sürmekte olup ticaretle ilgilenmektedir. Sanat, müzik ve ticaret gibi farklı alanlarda kendini kanıtlayan Yağmur Atacan, hem profesyonel hem de özel hayatında dikkat çeken bir isim olmayı sürdürüyor. Eğitimli, yetenekli ve çok yönlü kimliğiyle tanınan Atacan, ekranlardan uzak olsa da başarılı kariyeri ve mutlu aile yaşantısıyla magazin dünyasında ilgi odağı olmaya devam ediyor.